Evet arkadaşlar merhaba. İzmir Dolphin Karavan'dan Kısıkköy'den selamlar sevgiler. Arkadaşlar yine bugün yeni bir aracın bittiğini müjdeliyoruz. Yeni bir aracımız bu nedir? Volkswagen arkadaşlar Crafter 2015 model. Aracımız arkadaşlar 33 plaka. Gördüğünüz gibi bu araba Adana'ya gidecek. Adanalı bir hemşerimizin aracı. Şu anda araç sahibi burada yok ama biz aracı bitirdik. Sizler için tanıtmaya başlıyoruz. Çok özel bir araç oldu. Volkswagen Crafter. O yüzden arkadaşlar biraz sonra aracı tanıtacağım. Bu arada arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Beğendiyseniz beğen tuşuna basıyorsunuz. Lütfen abone değilseniz abone olunuz. Takipte kalın. Bir de arkadaşlar zili açmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar Dolphin Karavan yeni aracını tanıtmak için hazırız. Buyurun.
Selamlar. Bir Dolphin teslimat günü daha. Bu aracımız Adana'dan profesör bir öğretim görevlisine gidecek. Özel bir tasarım, özel bir çalışma yaptık bunda. Bunu size tanıtmak isterim kısa süreçli. Arabanın dışında turuma gaz çıkışı. Barbecue Point dediğimiz ürün. Dometic menfez. Kapaklı. Tabi aracımız 50'ye 90 karavan camı. Arkaya 45'e 61 karavan camı kullandık. Elektrikli basamağımız.
24 inç Smart TV kullandık. Bu araca özel dışında da gördüğünüz üzere ve içeride de özel güvenlik kameraları yapıldı. Bu aracın en güzel donanımlarından bir tanesi de 4 çıkışlı Truma kombi dizel elektrikli. Altında 2000 watt tam sinüs invertör kullandık. Bununla birlikte 3 tane 105 amper jel akü, 3 tane 205 watt güneş paneli kullanıldı. 40 amper MPPT kullanıldı. İthal kilitlerimiz. Rengi krem ve ahşap mobilyalardan istendi. Gayet uyumlu güzel bir araç oldu. Okuma lambalarımız tamamıyla bu araca bir renk kattı. Arka tarafta ve burada oturma lambaları olmak üzere. Kem marka ocağımız, evyemiz, kombinin kontrol paneli, 220 prizimiz ve çakmaklığımız. Standartımızda bulunan sineklik. Bu araçta uzun araç olması sebebiyle iki tane 40'a 40 heki kullandık. Bir önde bir arkada olmak üzere. Bu heklerin en büyük özelliği hem güneşlikli hem sineklikli. Ön iki koltuk dönerli. Özel birinci sınıf viskon bitkisel ürünlerden yapılmış bir yatak yapıldı. Hocanın belinde bir sıkıntı var ve bu yatağa alışkın. Gayet iyi bir yatak oldu. Yani projelerimizde özel yataklarla bu karavanları taçlandırabiliyoruz.